Görüntüler Türkiye'deki Gezi Parkı eylemlerinden. Sınırsız biber gazı, orantısız müdahale, hiçbiri yasak değil. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir internet sitesi ülke ülke yasaklar haritası hazırladı. Mental Floss adlı internet sitesinin hazırladığı o yasaklar haritasında bakın neler var. Kanada iki bin dört yılından beri bebeklerin hayatını tehlikeye attığı ve zihinsel gelişimini engellediği gerekçesiyle bebek yürütecini yasakladı. Fransa ülkenin geleneksel mutfak kültürünü yok etmesi nedeniyle ketçabı, Yeni Zelanda, Danimarka, İsveç gibi ülkelerde duyulmamış tuhaf bebek isimleri koymak yasak. Küba ve Arjantin iki bin beş yılından beri elektrik ampulü kullanımını, Bangladeş iki bin iki yılından beri plastikten beri torba üretimini, Singapur sakız çiğnemeyi, Bolivya ise tüm dünyada büyük bir pazara sahip olan ünlü bir fast food zincirini yasakladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yasaklar var. Mesela on dokuz eyalette öğrencilere okullarda dayak atmak yasak. Ayrıca çok ciddi cezası var. Peki Türkiye'de durum ne? Kamu malına zarar veriyor gerekçesiyle duvarlarda yazı yazma ve resim çizme sanatı olarak bilinen grafiti yasak. Sokakta baret, gaz maskesi ve deniz gözlüğü takmak yasak. Ya da doğru tarifiyle gezi eylemlerinde kullanmak yasak. Bir de serbest olanlar var. Örneğin Türkiye'de eylemcilere zırhla saldırmak serbest. Kriminal Polis Laboratuvarı tarafından hazırlanan rapora göre Taksim'de gezi eylemcilerine saldıran bir kişiyi yüzünden Çevik Kuvvet Müdürünü de elinden yaralayan Sabri Çelebi'nin dehşet saçtığı pala altı bin yüz otuz altı sayılı Ateşli Silahlar ve Bıçaklar Yasası kapsamına girmediği için serbest bırakıldı. Daha basit bir anlatımla taşınmasında herhangi bir sakınca görülmedi. Bir de biber gazı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi biber gazı ile ilgili insan sağlığı açısından tehlikeli ve özellikle kapalı alanlarda kullanılması yasak dedi. Ama Türkiye'de serbest.
Aşağıda sadece hasta olanlar var. Sadece yaralılar var. Otelin içindeler.